Tabii biz yine çöpçüyüz tabii. Best FM'le beraber çöpçüyüz. Keriz çöpten bir tane çöp üzümü bulduk baba. Çöp üzümü ya, bildiğin üzüm ya, çöp üzümü. Çöpçüyüz ya. Sürekli çöpten bir şey buluyoruz bak. Çöpçü radyosu ya bu. Baya çöpten bir su bulduk mesela. Suyun markası bellidir suyun. Çöp su bu. Çöp su. Çöpten bir bisküvi bulduk mesela. Çöp bisküvileri ha. Hepsi çöp diye bir şey yapmışlar oraya. Ne bileyim ben amına koyayım, çöpünü düzgün yapmışlar diyor. Hı. Yalnız çöp çekmiştir. Tütün çöpü mesela. Tamamıyla çöplük bir radyo var orada bak. Tamamıyla çöp olmuş çöplük bir radyo var orada. Ha, o radyo var ya, gerçek doğru bot haber o bak. Ha, bütün radyolar, televizyon kanalları, internet siteleri, mobiller, Turkcell'ler, Mükseller böyle, GSM'ler, MSM, bütün radyolar çöp, tamam mı?